Nihat Acar, Şavşat Belediye Başkanı. Yaşayan Şehirler Platformu tarafından bu sonbahar Artvin'imizde Şehir Ödülleri programında unutulmaz anılar yaşatacak yılın ilçesi Şavşat'ımızda hepinizi Şavşat Belediye Başkanı olarak selamlıyorum. Şehirlerinin geleceğini aydınlatan değerleri ve başarıları ödüllendiren platformun bütün otorite liderlerini göğe komşu toprakların huzur parkını birlikte yaşamaya davet ediyorum. Doğu Karadeniz'in incisi Şavşat'ın hissettirdikleri ancak havasını solumakla anlaşılabilir. Gelin bu havayı doğanın kalbi Karagöl'de birlikte soluyalım. Yerel değerlerimizi, kültürümüzü birlikte yaşayarak gönül elçisi kazanmak istiyoruz. Şehre adanmış yaşamların karşılığı ödüllerin en güzelini Şavşat'ta paylaşmak için heyecanlıyız. Sakin şehir Şavşat'ın gözbebeği olan Karagöl'de sonbaharın renk cümbüşünü birlikte izlemek üzere hepinizi bekliyoruz. Saygılarımla.